Anam, güzel anam, ben meraklı mıyım ölüm? Ben yaşamak istemez mi? Nasıl büyüdük hatırlamaz mısın? Donsuz, gömleksiz, acılar için. Simit satarak, gazete satarak, gazoz satarak. Sen el kapılarında çamaşır yıkarken, ben okullardan kaçıp ekmek parası peşinde koşarken bir anam. Hatırlamaz mısın geçmiş günlerdeki oğlum? Zayıf, kuru ve umutsuz. Kapak lambaları altında okumaya çalışırken, biz onun bunun uşağı olmamak için ölümleri göze almadık mı ben? Kaç gün oldu? adımı kirletenler oldu sızsam Bütün gücüyle yazar kalem Tüm alem Bir dakika dur can orada yalanlardan uzak bir dünya Düşündüğüm vakitler aldım Yok öyle bir dünya Benim her yanım sarılmış çakallarla dolu bu etraf Oysa onlar hepsi ben tektim Savaştım etmiş hastilerdi bana anam Kafamda kurduğum mayınlar için Kopukta geldim karlı dağlardan bir aşk için Bu aşk için feda ederim. dünyada, ben başka. İyi kızdır be yavrum. O iyi, ben kötüyüm ana. Yeter artık be oğlum, yeter! Bırak artık kötülüğü! Bütün ömrümü hapishane kapılarında çürüttün. Yeter! Her sabah gazetelere bakmaktan hasta oldum. Hangi gazete yazacak öldüğünü? Ben seni zalim kurşunlar parçalasın diye mi doğurdum? Seni el alemin kötüsü olasın diye mi büyüttüm? Yeter artık, yeter! Bu yüreğim acılara dayanamıyor artık! Bak, bak bunlara! Bunları hep sizin için hazırladım. Ben senin ananım, anam! Gününü görmeye hakkım yok mu? Hep öldürüleceğini düşünerek mi yaşayacağım? yaşayacağım. Ölüme davet açtılar ve kapıya bırakıp kaçtılar bak Anneciğimin gözyaşlarını silememek büyük günah Korkum ahirette annemin hakkıydı özenemez. Beni bu yaşıma getirmişken hiçbir kelime dilememek ne zor bir hal Ne zordu anne babasız olmak ha Acını paylaşan bir ailen olmadığını varsayarsam Bir işsin olsa evlat yanımda senle şeytan Her bugüne gördüğüm bir ailem var Sağ olsun eksik olmasınlar ondan Düşündükçe düşüyorum yamaçlarından hayatım Merakta kalıyorum ve sonra gülmez oldum bayağı bu Karanlıkta bıraktın bu ışıklarımı karartıp Bir köşeye attığından beri dumanlıdır başım Ben tam altı yılda onca beste onca şarkı onca söz bitirdim Bu kez değiştim anne söz verir Ve bunca yazdığım satırlar bir gün resmedilir öldü Yaşadık ve buydu kusurumuz